Bismillahirrahmanirrahim. Bugün mübarek Cuma günü 5 Nisan 26. Mübarek Ramazan 2024. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevizcan vilayetine ait Karaboyun Sufla Medresesi'nde bulunmaktayız. Bugün burada İsviçre'nin Zürih şehrinden Nevşehirli merhum Akın Açıkgöz hayrına Hatmi Şerif gerçekleştirilecektir. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Ve Rabbim bu Hatmi Şerif vesilesiyle merhumumuzun ruhunu şad, mekanını ve makamını cennet eylesin. Hatmi Şerif'e başlıyoruz. Bismillah.